Merhaba arkadaşlar, Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video yapacağım. Daha doğrusu sizinle beraber. Biz İzmirliler gevrek deriz. İstanbullular simit der. Gerçekte genellikle simit olarak ismini adlandırır. Ancak biz İzmirliler gevrek deriz. Güzel bir gevrek yapacağız. Çıtır çıtır, yani fırından çıkmışçasına yumuşacık ve çıtır bir gevrek yapacağız arkadaşlar. Bir takım ufak tefek püf noktaları var. Onları da size videonun sonunda söyleyeceğim zaten. Şimdi biliyorsunuz biz İzmirliler gevrek deriz. İşte simide gevrek deriz. Efendime söyleyeyim sigortaya asfalya deriz. Efendime söyleyeyim çekirdeğe çiğdem deriz. O yüzden bunu yanlış algılamayın. Kesinlikle o anlamda şey olarak söylemek istemiyorum. Ancak gerçekten İzmir gevreği gerçekten yani İzmir simidi işte diğer bir simitle çok rahat bir şekilde yarışabilecek vaziyettedir. Ben gevrek olarak çok çok seviyorum. Ancak benim şu anda yapacağım gevrekte tek sıkıntım şu olacak. Üzüm pekmezim olmadığı için ben bunu karamelize bir şekilde yapacağım. Yani şekeri tavada eriteceğiz ya da ufak bir kapta eriteceğiz ve onu suyla sulandırarak bir şekilde karamelize edeceğiz. Çünkü Ukrayna'da üzüm pekmezi maalesef yok. Bulamadım da zaten. Yani uzun zamandır da baktım, hiçbir zaman da bulamadım. Evet, şimdi fazla lafı uzatmadan gelin hep beraber nasıl yapıyoruz? Beraber yapalım. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım bakalım çıtır gevreğimize, yumuşacık çıtır gevreğimize. Şimdi bunun için gerekli olan malzemelerimiz neler? Öncelikle burada gördüğünüz gibi unumuz. Bundan 4 su bardağı tepeleme un kullanacağız. Hemen şöyle yapalım. Şuradan alalım. Evet, şurada gördüğünüz 4 tepeleme bardağı un koyacağız. Şimdi bu 1. Bunu ben elekten geçiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 su bardağı tepeleme unumuzu elekten geçirdik. Ve 1 su bardağı çay bardağı, yani 1 su bardağı su, bununla ilgili şöyle göstereyim. Bundan 1 su bardağı, bir de çay bardağı. Yani ölçü bu arkadaşlar. Çıtır gevrek yapmak için bunlar gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle şunları şöyle koyalım.
Şu unumuzu şöyle şuraya döküyoruz. Gördüğünüz gibi ılık bir su bardağı, bir de ufak çay bardağı. Ölçümüz bu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir yemek kaşığı toz şeker. Burada gördüğünüz gibi ben bir yemek kaşığı toz şekerini daha önceden ufak kaba koydum. Bunu içine atıyoruz. Sonra 2 tatlı kaşığı tuz. Tuzu da içine değil, hamurun yani unun dışına şu şekilde serpiştiriyorum. Şimdi esas önemli olan ne kaldı? Bizim hamurumuzu kabartması için maya. Yaş maya kullanabilirsiniz. Yaş maya da yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz ya da yarım paket işte toz maya. Şimdi bunu da yaptıktan sonra önemlisi ne kaldı? Gördüğümüz sıvı yağımız var. Sıvı yağımız da bir kaşık arkadaşlar. Ayçiçek yağı. Bendeki ayçiçek değil, hem ayçiçekle zeytinyağı karışımı bir yağ. Gördüğünüz gibi bir kaşık. Bunu da bu şekilde ilave ettim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ufaktan hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan çıtır gevreği elde edebilmek için arkadaşlar hamurumuzu çok fazla yoğurmayacağız. Çünkü ne kadar fazla yoğurursak o kadar sertleşir ve o kadar da elastiki olur. Lastik gibi olur. Lastik gibi olmasını istemiyoruz.
Gördüğünüz gibi hamurumuzu çok ince bir şekilde içine şu şekilde yoğurmaya başlayacağız. Kameramı göğüs kamerası, yani göğüs aparatına taktım. Size daha net gösterebilmek için. Şimdi şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi hamurumuzu bundan yaklaşık 6, bilemedim 7 adet gevrek çıkacak. Bu ölçüler çok çok önemli arkadaşlar. Yani bu ölçülere eğer uyarsanız çok yumuşacık, çıtır gibi bir gevreğiniz olacaktır. Şimdi belli bir kıvama geldiği zaman, hamur belli bir kıvama geldiği zaman ne yapacağız? Öncelikle bir ellerimizi yıkayacağız. Çünkü yapışan hamurları iyice temizlememiz gerekir. Temizledikten sonra daha rahat çalışabiliriz. Hatta şu kamera biraz aşağı gösteriyor. Biraz şöyle kaldırayım.
Kullandığımız unun da önemi var arkadaşlar. O da önemli. Şöyle ki önemli. Kullandığınız unun protein değeri 12 ve üstü olursa daha iyi olur. Yani proteini 10-11 olan hamur biraz sıkıntılı olabiliyor. Biraz sert olabiliyor. Bizim buradaki hamurumuz şu anda benim kullandığım hamur da yaklaşık 11. Çünkü burada bulamadık. Proteini 12 olan hamur, un bulamadık arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunu yaklaşık bir yarım saat üzerine bir streç kaplayarak streçle hamurun dinlenmesini bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, streçle dediğim gibi şöyle yaklaşık en az yarım saat 45 dakika, hatta şurada bıçağımızı alalım. Şöyle üstünü kapatalım arkadaşlar. Şöyle bir yarım saat 45 dakika beklesin. Bekledikten sonra hamurumuz kabaracak. Hamurumuz kabarana kadar ben size soslaması, yani olmazsa olmazı normalinde üzüm pekmezi ve suyu karıştırıyoruz. Üzüm pekmezinden beraber gevreklerimiz bittikten sonra onun içine bandırıp sonra susamlarına bandırıp fırına veriyoruz. Ancak burada pekmez olmadığı için, üzüm pekmezi de olmadığı için ben bunu karamelize yapacağım. Tabii ki sizin elinizde mutlaka pekmez olacaktır. Onu pekmez yapabilirsiniz. Ancak ben dediğim gibi pekmez olmadığından ben karamelize yapacağım. Karamelize nasıl olacak? Karamelize 3-4 kaşık şeker alacağım. Bunu ocakta bir tavanın içinde ufaktan ufaktan erimeye bırakacağım. Hafif sulanmaya başladığı zaman, karamelize olduğu zaman bunun üstüne bir miktar daha su ilave edip bunun karamelize bir şekilde sosunu yapmış olacağım. Hadi gelin hep beraber şimdi sosunu yapalım. Şimdi öncelikle şu ocağımızı bir açalım. Şöyle ufak bir dakika, şu kamerayı biraz yukarı alayım. Evet, şöyle ufak bir tavamız, kabımız var. Şimdi Buna şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3 yeter. Şimdi bunu şekerimizi karamelize edene kadar, eriyene kadar güzelce karıştıracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda şekerimiz karamelize oldu. Ancak ben bunu biraz daha koyulaştıracağım. Koyulaştıracağım derken biraz daha yanmasını sağlayacağım. Evet. Evet, ocağımızı kapatıyoruz. Bu kafi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir pekmezimiz olmadığı için gayet de güzel bir karamelize sosumuz oldu. Şimdi bu sıcakken bunu ne yapıyoruz? Hafif ılık suyla ilave ediyoruz. Ilık su ilave ediyoruz. Bunu yaparken çok dikkatli olun. Çünkü oldukça sıçrayacaktır. Şöyle ben el havlumu alayım. Şöyle gördüğünüz gibi hafiften az bir miktarda, evet gördüğünüz gibi suyumuzu ilave ettik. Gördüğünüz gibi şu anda daha böyle bir kırmızımsı bir kıvam oldu. Evet, suyumuz bu kadar arkadaşlar. Yani sosumuz bu şekilde olacak.
Şimdi sosumuz hazır. Tabii ki ne eksiğimiz var? Susamımız eksik. Susamımız da şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Susamı dikkat etmemiz gereken bir şey var. Onu da size belirteyim hemen. Susamda. Taze susamı alıp tavada mutlaka kavurun. Çok hafif kavurun. Yani çok fazla yanacak şekilde değil. Biz bunu daha önceki yapmış olduğum hamurlu mayalarda, hamur çöreklerinde, böreklerinde kullandık. Kalan bu. Bunu ne yapacağız? Ufak bir kabın içine koyacağız. Şöyle bir dakika, onu da hemen göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şimdi sosumuzu ve şunu şöyle dökelim. Bakın sosumuzu şu şekilde geniş yayvan bir tabağa alıyoruz. Zaten biraz sıcak, yani ılık, sıcak demeyeyim de ılık. Ve şimdi de şurada da susamlarımızı buraya döküyoruz. Evet, susamlarımız da hazır. Gördüğünüz gibi daha 10 dakika bile olmadı. Hamurumuz gayet güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Şimdi iyice bekleyeceğiz kabarmasını. Yaklaşık işte dediğim gibi bir yarım saat 45 dakika. Ben bunu bir 45 dakika bekletmeyi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ondan sonra çıtır gevreğimizi afiyetle yiyeceğimiz kıvama getireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce kabardılar. Biraz beklettik. Bunları böyle form olarak yaptım ben. Şimdi şunları şöyle ayıralım. Şimdi şunu şöyle biraz uzatacağız. Şöyle gördüğünüz gibi tepsimizi hazırladık. Tepsimiz ufak fırın tepsisi olduğu için sevgili arkadaşlar mümkün mertebe biraz küçük yapmaya çalışacağım gevreklerimizi. Önemli olan şu kafa kısımlarını arkadaşlar kalın tutmak. Biraz daha uzatayım şöyle. Şimdi bunu Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Tabii maksat her tarafı eşit olsun. Şimdi şunu şöyle koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ufaktan başlayalım. Neyse, ikişerli ikişerli olsun çünkü ufak bir tepsimiz var. Şimdi diğerlerini de yapacağım ben. Şurada gördüğünüz gibi bunları da yapacağım. Ve bittikten sonra aradaki farkı o çıtır çıtır, yumuşacık, puf gibi olan gevreğimizi sizlerle paylaşacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde koydum. Şimdi yaklaşık bir 10 dakika, 15 dakika daha tepside bekleteceğim, dinlendireceğim. Ondan sonra fırına atacağız. Yaklaşık bir 10-15 dakika dinlendi. Şimdi gevreğimizi biraz şöyle büyütelim. Tabii bir fırıncı gibi yapamıyorum ama olduğu kadar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunu fırına atacağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, mikrofonumuzu şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi susamımız çok fazla olmadığı için üçünü bol susamlı, geri kalan dördünü az susamlı yaptım. Ve şu anda doku testi dediğimiz testi yapıyoruz. You come a little bit aşkım. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Not too much so. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın. You come a little bit. Bak, mikrofonu da şöyle koyayım. Sesi duyabilirsiniz. Bakın. Not too much come. Bakın. Yumuşacık. Evet. Şimdi bir deniyoruz. 10 numara 5 yıldız. Tabii şu var. Yani ben şimdi şekerli karamelize suyla yapmış oldum. Ancak bunu tabii ki üzüm pekmeziyle yapmamız gerekiyor. Bunu üzüm pekmeziyle yaparsanız çok daha güzel olacak arkadaşlar. Şimdi bakın. Şunlar susamlı olanlar. Bakın bunlar da gel. Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Bakın. Bakın bölüyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi. Bakın. Pamuk gibi arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi yarım kilo undan elde ettiğimiz normalde 6-7 tane. Tabii şekilleri biraz bozuk olabilir. Yani o çok da önemli değil benim için. Ama dediğim gibi çıtır çıtır 10 numara 5 yıldız bir gevrek. İstiyorsanız bu şekilde bu tarifi kullanabilirsiniz. Ben bu tarifin açıklamasını alta açıklama bölümüne ekleyeceğim. Arzu eden varsa, ilgisini çeken varsa. Tabii bunun yanında güzel bir siyah çay, yanında güzel biraz 3-5 zeytin, efendime söyleyeyim bir tane haşlanmış yani katı yumurta, 2 kibrit kutusu kadar da ezine peyniri olduğu zaman yemede yanımda yat.
Bir püf noktasını size söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Yani böyle altın rengini alabilmesi için farkındaysanız bizim susamlarımız biraz çok fazla kavrulmadığı için yani ben az kavrulmuş olarak seviyorum. Çok fazla kavrulduğu zaman böyle yanık tadı geliyor. Onu istemiyorum ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar az susamlı olan, bakın bu da gördüğünüz gibi hepsi çıtır çıtır. Evet. Bir esprisi de şu püf noktası, eğer ki fırınınız yani altlı üstlü yanması gerekir. 180, 190, 200, yani 180-200 derecede bunu yapacaksınız. Yaklaşık 20 dakika. Ha, bazı fırınlar 22 dakika, 23 dakika, 25 dakika arasında değişebiliyor. Onu göz kararıyla takip edeceksiniz. Bir de diğer bir püf noktası, eğer ki fırınınızda buharlama sistemi yoksa bir fısfısın içine su koyun, ılık su ve bir iki sefere mahsus pişmeye başladığı zaman ocağın içine fıs fıs su püskürtün. Bu bir buharlama yapacaktır. Buharlama o zaman da hem yumuşak olmasının en büyük esprilerinden bir tanesi de budur sevgili arkadaşlar. Evet, ben şimdi birazdan hanımla, çolukla, çocukla biz akşamüstü, şu anda zaten saat kaç? 6. Çay keyfi yapacağız. Eğer bu video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Oh de.